Merhabalar hanımlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bizim çocukluğumuzun kurabiyelerinden yapacağım. Evet, e, hatırlarsanız böyle üstü yumurta sarısıyla kızartılmış, simitçilerde, eski pastanelerde çocukken olan kurabiyeler vardı. Üzümlüsü, cevizlisi yapılan. O kurabiyeden yapacağım sizlere. Şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel, bizi eskilere götüren çay saatlerinin vazgeçilmezi kurabiyemiz. Çok da güzel oldu. Buyurun tarife geçelim. Evet, tarifimiz için bir adet yumurtamız var. Yoğurma kabımıza yumurtamızı kırıyoruz. Daha sonra bir çay bardağı toz şekerim, bir çay bardağı yoğurdumu alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Şöyle yüz gram kadar da tereyağı. Yumurtanızın ve tereyağın oda sıcaklığında bekletilmiş olmasına dikkat edelim. İyi bir kurabiye kıvamı elde etmek için bunlar gerçekten önemli püf noktalar. Bu sıvı karışımları toz şekerimin içinde erimesini sağlıyorum. Biraz karıştırarak unu almadan önce. Böyle toz şeker kendini bıraksın, erisin. Daha sonra unumun içerisinde katı bir kıvam almasın diye biraz toz şekerimi eritiyorum. Ve bir iki dakika kadar karıştırarak iyice şekerin erimesini sağlayın. Evet, zaten spatula ile karıştırırken şöyle hissedersiniz. Artık şeker taneleri gelmemeye başladığında diğer malzemeleri alabiliriz. Bir paket vanilyam var. Hoş bir aroma, koku vermesi için. Şöyle yine karıştırarak devam ediyorum. Unum var. Unumu yavaş yavaş alıyorum. Hep söylediğim gibi yumurtanızın büyüklüğüne göre un miktarı değişebilir, ufak farklarla da olsa. Onun için ununuzu mutlaka dikkatli koyun. Verilen tariften biraz aşağısı ve biraz yukarısı olabilir un miktarı. Şöyle biraz daha unumu alıyorum. Unumun tamamını almıyorum. Bu aşamada bir paket kabartma tozu ve şöyle yarım çay kaşığı kadar, yarım çay kaşığından biraz fazla, tam bir çay kaşığı değil, karbonatım var. Dilerseniz sadece karbonatla da yapabilirsiniz ama mutlaka karbonatı kullanın. Çünkü bu kurabiyeye önemli bir lezzet veren bir malzeme karbonat. Evet, spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Unun belli bir katılığa gelene kadar. Hamurum pardon. Hamurum böyle biraz katı bir kıvam alana kadar spatula ile karıştıracağım. Gördüğünüz gibi daha cıvık. Biraz daha un istiyor. Evet, hamurum belli bir katılığa geldi gördüğünüz gibi. Artık spatulamı bir kenara kaldırıp Elimle yoğurma aşamasına geçeceğim. Yoğurmaya devam ediyoruz. Gerçekten çok muhteşem bir hamur kıvamı elde ediyoruz biz bu kurabiyede. İçinde yoğurt ve karbonat zaten bu kurabiyenin olmazsa olmazı. Yoğurt olduğu için yumuşacık bir hamur kıvamı elde ediyorsunuz. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Benim yumurtam biraz büyük boydu. Dediğim gibi en küçük boyda kullansanız iki buçuk gibi bir un koyarsınız. Ben üç su bardağı koydum. iki buçuk üç su bardağı arası değişir un miktarınız. Onu da belirtmek istiyorum. Böyle kenardaki unları alalım. İsraf olmasın. Ele yapışmayan, yumuşak. Şöyle bakın. Hiç aynı zamanda ele gelen bir hamur elde ettik. Pamuk gibi çok güzel. Birazdan artık biraz daha yoğurup kurabiyemize şekil verme aşamasına geçeceğiz. Bu arada bu tarafta bekleyen küçük küçük kuş üzümlerimiz var. Onları da alacağım birazdan. İyice hamurum kıvam aldıktan sonra iyice elinizle bastıra bastıra yoğurun ki bütün yağı, bütün malzemeler karışsın, erisin içerisinde. Hamur işlerinde önemli bir püf noktadır. İyi yoğurmak. Evet, bir iki dakika yoğurduktan sonra artık bu küçük kuş üzümlerimi alıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu kuş üzümü koydum. Şu iç pilava koyduğumuz üzümlerden kullandım ben. Farklı versiyonda kullanabilirsiniz ama bunlar çok küçük boyda oldukları için kurabiyelere de daha güzel yakışıyorlar. Evet, son olarak üzümlerimizin de iyice hamurumuza yapışmasını sağlayana kadar yoğurduktan sonra artık şekil verme aşamasına geçeceğiz. Yuvarlak şekiller yapacağız. İkiye bölme yöntemiyle hep hamurumuzu. Dört eşit bezeye ayırıyorum öncelikle. Yine her bezemi ikiye bölüyorum. Evet, yani tarif etmek gerekirse cevizden biraz daha büyük bezeler alıyorum. Bezeleriniz büyük olursa kenarlarından tabii toparlayabilirsiniz. Şu şekilde dediğim gibi cevizden biraz daha büyük bezeler alacağız. Yuvarlak şekiller verip tepsimize koyacağız. Hafifçe şöyle yüzeyine bastırıyoruz. Çok bastırmadan, çok yayvan bir şekil vermeden.
Ve kenarlarını toparlayıp hafifçe bastırmanız yeterli. Dediğim gibi cevizden biraz daha büyük parçalar elde etmek amacım. sekiz eşit bezeye böldükten sonra hamurumu her bir bezeni üçe böldüm. Şu şekilde. Cevizden biraz büyük parçalar elde edersek tamam. Bu kurabiyenin özelliği bu çünkü biraz daha iri bir kurabiye. Siz de bilirsiniz bu eski, dediğim gibi yumurta sarısı sürülerek yapılan simitçilerde, eski pastanelerde bulunan kurabiye bu. Dediğim gibi. Evet, kurabiyelerimizi tepsimize dizdik. Artık üstünü süsleyip fırına atma aşamasına geçeceğiz. Süslememizi yaparken kurabiyelerimizi son bezelerimizi tepsimize dizerken bu sırada fırınımızı yüz seksen derece alt üst ayar fırında açtık. Önceden ısıtılmış hale gelmesi gerekiyor fırınımızın. Şöyle bir yumurta sarımız var. Yüzeylerine yumurta sarımızı süreceğiz. Bir adet yumurta sarımız. Hepsinin üstüne yetecektir, emin olun. Sıkıntı yok. Toplamda yirmi iki adet kurabiyem çıktı. Şimdi yarısına sürdükten sonra diğer yarısına sürmeden cevizlerimi ekleyeceğim üstüne. Çünkü yumurta sarısı dolmadan cevizleri kabul etsin istiyorum. Şöyle yaklaşık on tane kadar cevizi kırdım. iki yemek kaşığı tepeleme dolusu ceviz var. O şekilde de ceviz içi olarak alırsanız, ben kendi evimde cevizim vardı. on adet cevizi kırdım. İç olarak hazırladım. Bol bol ekliyoruz. Güzel bir lezzet verir ceviz. Evet. Diğer yarısına da yumurtalarımı sürüp yine aynı işlemi bu kurabiyelere de uygulayacağım. Evet, hazırladık. Gördüğünüz gibi şöyle az olanlara hepsini gezdiriyorum. yüz seksen derece önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında kurabiyelerimizi üzerleri kızarana dek pişireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz fırından çıktı. Üstlerini göstermek istiyorum. Çok güzel kızardılar. Tam ağzınıza layık, çok lezzetli görünüyor kurabiyelerimiz. Benim fırınımda yirmi iki dakikada pişti. Ortalama zaten yirmi, yirmi iki, yirmi üç dakikada pişer bu kurabiye. Ee, her fırının pişirme süresi farklıdır. Lütfen kontrol ediniz. Üstü bu şekilde kızardıktan sonra fırından alınız.
Bu arada ilk sıcağı geçtikten sonra servis ediniz. Sıcakken mutlaka dokunmayınız kurabiyelere. Dağılır biliyorsunuz ki.
Herkese afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın.